Şöyle cennetten bir 10 dakika bir fragman seyrettirseler, deseler ki bu kıldığın namaza karşılık, yaptığın ibadete karşılık böyle bir cennet seni bekliyor. Daha yemeden içmeden kesiliriz ha. Daha dünyayı unuturuz. Evimizi barkımızı unuturuz ha. Ama seyrettirmeyecekler. İman gözüyle görebilirsen o zaman talip olacaksın. Fenzur ila âthâri rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zâlike le muhyil mevta ve hu alâ kulli şeyin kadir. Şimdi özellikle bahar mevsimindeyiz ya, her tarafta, hele bu sabah böyle botanik parka gittik. Ya sanki böyle bâsü ba'del mevt, her tarafta müthiş bir diriliş, muazzam bir renk cümbüşü, yani adeta bayram yeri gibi her taraf. Şimdi bu çok güzel. Bu manzaraları seyretmek insanın hoşuna gidiyor. Nefsin de hoşuna gidiyor. Çok güzel piknik yap, gez, toz, o manzaraları gör. Fakat sadece hoşumuza gitsin diye o manzaraları gezmek, tozmak bizi insan yapmaz. Asıl kışta ölümünün arkasından yeryüzünü yeniden diriltenin bize bu dirilişle vermek istediği bir mesaj var. O mesajı alabilmek bizi insan yapar. Çünkü baharın nimetlerinden istifade hayvanların da istifadesi var. Onlar da istifade ediyorlar. Hem bahardan onlar belki daha çok istifade ediyorlar. Ama asıl mesele baharın sunduğu o nimetlerden istifade etmek değil de baharda verilen o mesajı alabilmek. Çünkü Cenab-ı Hak şu alemi bir mektep, bir dershane olarak yaratmış. Ve bu mektepte esmasını ders veriyor. Hadis-i Kutsi'de var. Ben bilinmez bir hazineydim, bilinmekliğimi irade ettim, kainatı yarattım diyor. Öyleyse bu mektepte, bu medresede biz Allah'ı ders alacağız. Cenab-ı Hak bize kendini nasıl tanıttırdı, nasıl tarif etti, nasıl bildirdiyse Allah'ı bize bildirdiği şekilde tanımak için bu aleme gelmişiz. İnsanlık dediğimiz vazife bu. Yani lamba deyince hemen bir vazife var. O vazifeyi ifa ettiği takdirde onun adı lamba oluyor değil mi? Ya bizim bir lamba var ama aydınlatmıyor. Artık o lamba değildir. Klima deyince ısıtan veya soğutan. Bizim alemimizde nedir? Bak vazifesiyle onun ismi bir araya gelmiş. Isıtmıyor, soğutmuyorsa o artık klima değildir. İşte insan dediğimiz mana da nedir? Kainatı yaradanın şuurlu muhatabı. Şu aleme Rabbini tanımak, kitabı kainatı okuyup da şu alem kitabında verilen mesajı alabilmek için gönderilen mahlukun adıymış insan. Öyleyse bizi insan yapan değer bizim kitabı kainatı okuyup da Rabbimizi onun bize tanıttırdığı şekilde tanıyabilmek.
Şimdi ayet o yüzden neyle başlıyor? Fenzur. Bak diyor. Bak Allah'ın rahmet eserlerine. Fenzur ila âthâri rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha. Nasıl diyor yeryüzünü ölümünün arkasından yeniden diriltiyoruz. Sizin de diyor vefatınızın, ölümünüzün arkasından dirilişiniz böyledir diyor. Şimdi aslında baharın verdiği bir mesaj var. Şu baharı görünce insanın ahirete olan imanı ve iştiyakı artması lazım. Ya arkadaş, şu toprak perdesinin arkasından gelen güzellikler böyleyse, ya bu perdenin arkasında bütün baharı güzelleştiren, güzeller güzeli olan Cenab-ı Hakk'ın ahiretteki sonsuz tecellisi kim bilir nasıl güzeldir. Hele hele bu güzellik zatında nasıl bir güzelliktir? Ahiretteki sonsuz tecellisine cennette, sonra da o güzelliği zatında temaşa ederek Cemalullah'a kavuşmaya doğru gidiyoruz. Hani mektubatta bir ifade vardı ya. Ey insan, bilir misin nereye gidiyorsun ve nereye sevk ediliyorsun? 32. sözün ahirinde denildiği gibi dünyanın 1000 sene mesudane hayatı bir saat hayatına mukabil gelmeyen cennet hayatını. Ve o cennetin de 1000 senesi bir saat rü'yeti cemaline mukabil gelmeyen bir Cemil-i Zülcelal'in huzuruna gidiyorsun. Dünyada müptela ve meftun ve aşık olduğun bütün güzellikler onun Cenab-ı Hakk'ın cemalinin bir gölgesi diyor ya. Bir cilvesinin gölgesiymiş. Aman ya Rabbi, gölgesine insanlar can feda ediyor. Gölgesine bir ömür feda ediyor. Gölgesi için insanlar her şeyinden vazgeçiyor. Ya aslını keşfedebilse, ya bütün bu güzelliklerin menbaının kokusunu alabilse insan, onun için neler yapmaz ki? Nelerinden vazgeçmez ki? Şimdi şu mana çok önemli. Bir yerde çok güzel bir ifade var bununla alakalı. Diyor ki, baharın tamamına bakabilirsen cenneti iman gözüyle görebilirsin. Ne demek bu? Şimdi Mimar Sinan'ın mimarlığına sadece Süleymaniye'den baksan, Süleymaniye'de görünen mimarlığını keşfedebilirsin. Onun dışını ne yapamazsın? Mimarlığının sadece o kadarına bakabilirsin. Bir de yanına Selimiye'yi koysak Sinan'ın mimarlığı hakkında daha çok bilgi sahibi olursun, değil mi? Ama Sinan'ın mimarlığını daha iyi anlayabilmek için 450 tane eseri varmış. Tamamını birden bir görebilsen, hepsiyle birden Sinan'ın mimarlığına baksan, onun mimarlığının ne kadar haşmetli olduğunu anlarsın. Şimdi kainattaki bütün o bahardaki bütün tecelliyi birden insan görebilse, aman ya Rabbi ya, dünyadaki bütün güzellik Cenab-ı Hakk'ın cennetinin gölgesiymiş. Cennetteki bütün güzellik de Rahman isminin bir cilvesiymiş ya. Aman ya Rabbi, böyle bir cennet Ve böyle bir cenneti güzelleştiren, sonsuz güzellik sahibi olan Cenab-ı Hakk'ın Rahman ismi nasıldır? Hem de o Rahman ismiyle beraber bütün esmasının bir araya gelişinden tezahür eden Cemalullah nasıldır ya? Nereye gidiyoruz biz ya? Nereye çağırıyor bizi çağıran? Şimdi bir ara birisi dedi ki, ya dedi hocam çok zor dedi ya. Çok zor. Ne zor? Ahireti kazanmak çok zor. Dedim ki Allah aşkına dedim. Elini vicdanına koy söyle. Dünyayı kazanmak mı zor, ahireti kazanmak? Ya dünya nedir ki ya? Sen günde kaç saatini dünyaya, kaç saatini ahirete ayırıyorsun? Öyle ya. Akşama kadar koşturuyoruz. Adamın derisini yüzüyorlar 3 kuruş maaş vermek için. O zor gelmiyor. Kolay geliyor ha. Ama günde bir saatini namaza, yarım saatini bir saatini de şu iman hakikatlarına ayırmak çok zor geliyor ya. Niye biliyor musunuz? Zor gelmesinin sebebi zor olduğundan değil. Zor gelmesinin sebebi karşılığında, mukabilinde bize verilecek mükafatı bilmediğimizden kaynaklanıyor. Adam ay sonu maaşı yatırınca bir ay sonrasında ne yapıyor adam? Daha şevkli koşturuyor, doğru mu? İşte biz şu kulluğun, şu ibadetin ahiretteki ebedi neticesinin şöyle kokusunu bir alabilsek var ya. Şöyle cennetten bir 10 dakika bir fragman seyrettirseler. Deseler ki bu kıldığın namaza karşılık, yaptığın ibadete karşılık böyle bir cennet seni bekliyor. Daha yemeden içmeden kesiliriz ha. Daha dünyayı unuturuz. Daha evimizi barkımızı unuturuz ha. Ama seyrettirmeyecekler. İman gözüyle görebilirsen o zaman talip olacaksın. Şimdi hakikaten dedim ki ya sen neye talipsin? Öyle ya, pahalı geldi cennetin bedeli. Ağır geldi, zor geldi. Neden? Neye talip olduğunu bilmediğin için. Ebedi ve sonsuz bir cennete talipsin. Bunun uğrunda 10.000 kere dünya hayatın olsa ve 10.000'ini de feda etsen yine hiçtir ya. Şimdi öyleyse problem nerede? Problem cennetten bahsediliyor bize. Duyuyoruz cenneti. Cemalullah'ı da duyuyoruz. Fakat Cenab-ı Hak cenneti ve Cemalullah'ı seyrettirecek pencereler açmış. Bahar bu pencerelerden bir tanesi. Bu pencereden seyredemediğimiz için cennet de Cemalullah da aklımızda hep ütopya olarak kalmış. Halbuki bizatihi ya insan bahara iman gözüyle bakabilse, bin bir esmayı okuyabilse, ya benim için şu dünyayı böyle güzelleştiren kim bilir ahirette bana nasıl bir alem, nasıl bir dünya, nasıl bir sofra hazırladı. Şimdi diyelim ki bir koridorda gidiyorsunuz, çağırmışlar sizi. Hem böyle koridorun kenarından size bir çiçek uzattılar. Yüzünüz güler değil mi? Demek beni seviyorlar. Sevildiğim bir yere gidiyorum. Yolunda bile çiçek varsa hedefte ne vardır kim bilir. Sonra meyveler ikram ediyorlar yandan. Allah Allah. Yolunda bile ikramlar varsa hedefte ne vardır acaba? Yaklaştıkça artıyor, şiddetleniyor. Şimdi aynı mana değil mi? Nereye doğru gidiyoruz? Bilmiyoruz nereye gittiğimizi ama giderken, çağrıldığımız yere doğru giderken ayaklarımızın altına çiçekli miçekli halılarla bahar çarşafı seriliyor.
Her taraftan çiçekler uzatıyorlar. Her tarafta ikramlar var. Her tarafta nimetler var. Üst üste dökülüyor adeta, yığılıyor. Bütün bunları görerek bir insan gittiği hedef hakkında şüpheye düşebilir mi? Yolunda bile cennet var. Hedefte kim bilir ne vardır? Bugün sabah botanikte böyle okurken aklıma geldi. Şimdi hakikaten böyle Risale-i Nur'un cümleleri o manzarayla beraber okununca sanki böyle laboratuvarda uygulamalı ders yapar gibi. Kitapta okuduğun kelamlar karşında cismani olarak, hayattar olarak adeta ihya oluyor, diriliyor ve diriltiyor insanı. Baktım böyle Allah Allah dedim ya Rabbi burada böyleyse kendi kendime dedim ki ya Rabbi sen nasıl bir Allah'sın ya? Yani burada böyleyse çağırdığın alemde bizi neler bekliyor ya? Kaçırılır mı böyle bir cennet yani? Öyle ya. Numuneler böyleyse asılları, menbaları nasıldır acaba? Cenab-ı Hakk'ın zatının 70.000 perdeden geçtikten sonraki gölgesinin gölgesi aklımızı başımızdan alıyorsa o zata yaklaştıkça insan dünyadayken daha cennet hayatı yaşamaz mı? Ne demek ya? Şimdi şöyle düşünün mesela özel bir ziyafete davet edildiniz. Çok özel bir ziyafet. Diyelim ki Vali Bey sizi akşam yemeğine çağırdı. Şimdi hayatında valiyi yüz yüze bile hiç görmemiş bir adam unutur mu bu daveti? Bu davete bir ay var, bir hafta var, 3 gün var. Neler düşünür? Unutma ihtimali yok. Fakat düşünün, Vali Bey'in davetine gitmedi. Vali Bey aradı, dedi ki ya kusura bakma o kadar yoğunum ki senin daveti unutmuşum. Vali Bey ne düşünür? Ya benim daveti unutturacak ne var arkadaş? Demek ki adam gerçekten benim daveti bile unutturuyorsa ona. Şimdi bakın çok gariptir. Hani biz o insanların dünyasına giremediğimiz için anlayamıyoruz mevzuyu da. Mesela Yunus Emre'ler, Mevlana'lar, Bediüzzamanlar dünyayı unutmuşlar ya. Dünyanın bütün güzelliklerini unutmuşlar. Cenab-ı Hakk'ın dünyada serdiği ziyafeti unutmuşlar ya. Hatta hatta daha ileri gidip bırak dünyayı cennetten vazgeçmişler ya. Öyleyse bize bu neyi gösteriyor? Bu insanları cennetten vazgeçiren zevk nedir? Lezzet nedir? Neyi keşfettiler de dünyayı unuttular? Neydi onlara dünyayı unutturan? Hatta cennetten vazgeçiren sır neydi? Biz cennete gitmeden giremeyiz, doğru mu? Girebilir miyiz? Giremeyiz. Fakat cennetin de ötesine, cenneti bile unutturacak bir zevke, bir lezzete dünyadayken girmenin mümkün olduğunu, cenneti bile terk ettirecek bir hakikati keşfetmenin dünyadayken mümkün olduğunu ifade eden bir mana bu. Cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri. İsteyene ver onları, bana seni gerek seni dedirten nedir ya? Padişahın bir tanesi böyle herkesi çağırmış. O gün çok sevinçli. Dileyin benden ne dilerseniz. Kimisi at istemiş, kimisi araba istemiş, kimisi tarla, kimisi tapan, kimisi şu. Artık o gün padişahın keyfi yerinde. Bir genç padişahın huzuruna gelmiş. İste diyor benden bir şeyler iste. Sen de iste. O da diyor ki sultanım diyor senden seni istiyorum. O ne demek?
Sadece sen beni kabul et. Sen benden razı ol. Sen bana nazar et. Sen beni bil yeter. Daha hiçbir şey istemiyorum. Şimdi Allah Allah neyi kazandı? Sultanın verebilme ihtimali olan bütün serveti kaybetti. Ama sultanı kazandı. Sultanı bütün mülküyle, servetiyle toptan kazandı, kökten kazandı. Musa Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak buyurmuş ki ya Musa, kullarım benden masivamı istiyorlar. Masiva dediği Allah dışındaki her şey. Benden beni isteyen yok diyor. Ya Rabbi ev ver, araba ver, sağlık ver, sıhhat ver, şunu ver, bunu ver. Sipariş yazdırıyoruz ya. Tamam, hepsini Allah'tan isteyeceğiz ama asıl Allah'tan istememiz gereken en büyük şey nedir? Ya Rabbi benden razı ol. Benden razı ol ya Rabbi. Senden seni istiyorum. Senin rızanı istiyorum. Daha başka bir cennet, daha büyük bir devlet olamaz bir insan için ya. Şimdi okuyacağımız kısım bahar sayfasında Cemalullah'ı seyretmek. Baharı seyrederken cennete girmek. Bahardan cennetin de ötesine geçip bırakın baharı, cenneti bile unutturacak o marifet dersini almak. Cenab-ı Hakk'ın cemalini dünyadan seyretmek. Şimdi onu anlatıyor. Bakın ne diyor. Halık-ı Zülcelal'in nasıl ki mahlukatının her bir ferdinin başında ve masnuatının her bir cüz'ünün cephesinde ehadiyetinin sikkesini koymuştur. Nasıl ki geçmiş lemalarda bir kısmını gördün, öyle de her bir nev'in üstünde çok sikke-i ehadiyet, her bir kül üstünde müteaddit hatemi vahidiyet, ta mecmu alem üstünde mütenevvi turay vahdet, gayet parlak bir surette koymuştur. Sikke, turra, hatem dediği hep nedir? Bunlar birer mühürdür, mühür. Mektubun üzerine basılan mühür, mektubun sahibini gösterdiği gibi kainattaki bütün mahlukatın üzerlerinde ilahi mühürler var. Fakat o mührü okuyabilmek gerekiyor ki onun mühür olduğunu bilmek için. Yoksa bazen böyle Osmanlı'ya ait bazı paralar geçiyor insanın eline, bakıyor Allah Allah bunun üzerine Kur'an yazıyor hocam diyor. Hayır ya, orada Mecidiye, Abdülmecid Han zamanında başladı. Reşat altını diyorlar ya, Sultan Reşat zamanında basın. Nedir onlar? Her biri bir sultanın sikkesi var onun üzerinde, bir mührü var. O mührü okumayı bilmeyince onun hangi sultana ait olduğunu, hangi padişah devrinde basıldığını da bilemiyor. Şimdi şu ders bize mühür okumayı, tuğra okumayı, hatem okumayı öğretecek. Şimdi Enes bin Malik radıyallahu anh sahabeden bazılarını çağırır. Haydi bir saat iman edelim dermiş. Haydi bir saat iman edelim. Ne demek bu? İmansız mı onlar haşa? Yani bir saat iman edelim dedi. Bir saat imanımızı kuvvetlendirelim. İmanda terakki edelim. Şimdi şu ders işte o bir saat.
Tefekkür dersi, marifetullah dersi. Şu dersin bir saati bir sene nafile ibadetten daha hayırlı. Şimdi bu ders bize neyi kazandırıyor biliyor musunuz? Dürbünle baktığınız zaman uzakta keşfedemediğiniz, fark edemediğiniz bazı şeyleri gösterir değil mi? Netleştirir. Hakikatini anlarsınız. Ne olduğunu idrak edersiniz. Dışarıdan baktın ya bu karaltı ne acaba? Dürbünü koydun gözüne tak diye net bir şekilde göründü. Doğru mu? Ama sadece dürbünle bakabildiğiniz dakikalarda görürsünüz bu manzarayı. Dürbünsüz baktığınızda o manzara size kapalıdır. Var ama göremezsiniz. Şimdi başka bir yöntemi var bu işin. Dürbünü gözlük yapmak. Dürbünü ne yaptınız? Gözlük yaptınız, gözünüze taktınız. Artık hiç flu yok. Bütün her şey netleşti. Göremediğiniz çok şey görünmeye başladı. Bambaşka bir alem geldi. Şimdi normalde günlük hayatta ya hadi biraz şu ağacı bir tefekkür edeyim, şu hayvanı bir tefekkür edeyim, semaları tefekkür edeyim, insanı tefekkür edeyim diye hadi biraz tefekkür edelim diye Enes bin Malik radıyallahu anh'ın söylediği hadi bir saat iman edelim manası. Fakat şimdi şu her şeyden, yaratılan her mahluktan devamlı Allah'a ve ahirete intikal ettiren dersleri devamlı dinleyen, okuyan bir insanda devamlı maneviyat idmanı, tevhid idmanı yapa yapa artık tevhid melekesi maliki olmak diye bir tabir var. Meleke ne demek? Meleke. Yani ne diyorlar ona? Otomasyon gibi. Başka ne derler? Adam mesela arabayı ilk kullandığımızda hep ne yapıyorduk? Direksiyona bakıyorduk. Arabanın burnuna bakıyorduk. Başka hiçbir şeyle ilgilenemiyorduk. Böyle sonra yavaş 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 yıllar geçti. Şimdi arabayı sanki biz kullanmıyoruz. Araba kullanırken yemek yiyoruz, telefonla konuşuyoruz, arkayla muhabbet ediyoruz. Başka bütün işlerimizi hallediyoruz. Arabayı sanki biz kullanmıyoruz. Artık herhangi bir şekilde vites attığımızı falan fark etmiyoruz bile, değil mi? Niye? Meleke sahibi olduk ya. Artık o bizim için bir iş olmaktan çıktı. O bizim için bir yaşam tarzı oldu. O bizim için bir alışkanlık oldu. Aynı onun gibi ekstra sonradan hadi tefekkür edelim. Hadi şu sanata sanatkar hesabına bakalım. Hadi temaşa edelim. Marifetullah dersi yap. Değil, değil. Şu dersler devamlı tekrar edile edile insanın gözüne bir ayar veriyor. Bir gözlük takıyor. Artık bakışlarınız doğrudan doğruya marifet hesabına ve her bakışınız ibadet olarak bir saati bir sene ibadetten daha kıymetli o tefekkürü ibadet hesabına geçiyor. Artık otomatiğe bağladınız. Herhangi bir şekilde marifetullah için bir şey yapmanıza gerek yok. Sokakta gezerken bile o ağaçlar size Allah'ı anlatıyor. Bakışlarınız size hep Allah'ı ifade ediyor. Kainat adeta dile gelmiş lisan haliyle binbir esmayı zikrediyor. Siz de o zikir halkasının içinde Allah'ı unutmak gafletine asla düşmüyorsunuz.
Bu mana çok önemli. Şimdi okuyacağım kısım hakikaten tam böyle alıp götürüyor sizi başka alemlere. Bakın ne diyor. İşte pek çok sikkelerden ve hatemlerden ve tuğralardan satı arz sayfasında, yeryüzü sayfasında bahar mevsiminde vaz edilen bir sikke, bir hatemi göstereceğiz. Şöyle ki, Nakkaş-ı ezeli. Allah Allah. Nakkaş neydi? Nakşeden değil mi? Şimdi bizim nakkaşlarımızın hepsi neyi nakşediyor? Daha önce yapılmış nakışları kopyalayarak nakşediyor. Doğru mu? Çiçek nakışı yapıyoruz. Ağaç nakışı yapıyoruz. Hep böyle daha önce yapılmış nakışları kopyalıyoruz. Doğru mu? Fakat nakkaş-ı ezeli demek yani hiç kimseyi taklit etmeyen, ezeli nakkaş, yoktan, hiçten icat eden ve bütün nakkaşların nakşederken taklit ettikleri, bütün nakkaşların kopyaladıkları asıl öncesi olmayan nakkaş. Nakkaş-ı ezeli. Yaz bahar zamanında en az 300 bin nebatat ve hayvanatın envaını nihayetsiz ihtilat ve karışıklık içinde, nihayet derecede imtiyaz ve teşhis ile ve gayet derecede intizam ve tefrik ile haşir ve neşretmesi. Şimdi bir avuç çiçek ve ağaç tohumlarını şöyle karıştırsak, ot tohumlarını, sonra ayır deseler ayıramayız. Akıllı, şuurlu insanın ayıramadığını toprağa attık mı? Avucumuzda karıştırdık. Bir de toprağa attık. Toprağa da karıştırdık. Suyu saldık. Her biri birbirinden ayrılıp renkler ayrı, kokular ayrı, tatlar ayrı, şifalar ayrı, devalar ayrı. Aman ya Rabbi, bambaşka bir ayrılık, bambaşka bir güzellik ortaya çıktı. Şimdi bizim ayıramadığımızı bu toprağın altında kim ayırdı? Akılsız, şuursuz toprağın birbirinden ayırma ihtimali var mı? Şimdi nasıl? Nihayetsiz ihtilat karışıklık içinde nihayet derecede imtiyaz ve teşhis ile ve gayet derecede intizam ve tefrik ile haşir ve neşretmesi, bahar gibi zahir ve bahir parlak bir sikke-i tevhiddir. Evet, bahar mevsiminde ölmüş arzın ihyası içinde 300 bin haşrin numunelerini kemal-i intizam ile icat etmek ve arzın sayfasında birbiri içinde 300 bin muhtelif envaın efradını hatasız, sehivsiz, galatsız, noksansız, gayet mevzun, manzum, gayet muntazam ve mükemmel bir surette yazmak. Elbette nihayetsiz bir kudrete ve muhit bir ilme ve kainatı idare edecek bir iradeye malik bir Zat-ı Zülcelal'in, bir Kadir-i Zülkemal'in, bir Hakim-i Zülcemal'in sikke-i mahsusası olduğunu zerre miktar şuuru bulunanın derk etmesi lazım gelir. Yani bu işi, şu kışta ölmüş yeryüzünü yeniden diriltip, bütün mahlukatı birbirinden ayrı ayrı nakışlarla nakşedip, bambaşka bir renk cümbüşü içinde ihya edip de gözümüzün önünde sergileyen bu icraatı, bu işi kim yapmış olabilir? Kimin haddine düşmüş? Kimin gücü yeter? Bu icraatın arkasındaki fiilin sahibi kim olabilir diye insan, değil mi? Nasıl demiş Ziya Paşa'nın bir ifadesi var ya, aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz, rütbe-i aklı görünür eserinde. Bir adamın aklının rütbesi nereden görünür? Ben çok zekiyim, çok akıllıyım, şöyleyim, bırak o işleri. Yaptığın iş nerede? Öyle ya, rütbe-i aklı görünür eserinde. Cenab-ı Hakk'ın eserlerinde Cenab-ı Hakk'ın, haşa Allah akıldan münezzehtir. Düşünmekten de münezzehtir. Düşünmek acizliktir. İlmi sonsuz olanın düşünmeye de akla da ihtiyacı yoktur. Ama yaptığı icraattan sonsuz ilim sahibi olduğu, sonsuz kudret sahibi olduğu anlaşılmıyor mu? Şimdi soruyorum ben. Bir tane çiçeğin nakşedilmesi için kainattaki bütün tezgahların çalışması gerekmiyor mu? Bahar tezgahında dokunan bu çiçeğin nakşedilmesi ancak ve ancak neye bağlı? Bahar tezgahının işlettirilmesine, o ise güneş sisteminin döndürülmesine, o ise bütün Samanyolu galaksisinin, o ise bütün kainat sisteminin işlettirilmesine bağlı ki öyleyse bir çiçeği yaratıp da gözümüzün önünde nakşedenin kainattaki bütün tezgahları işlettirmesi gerekmiyor mu? Cenab-ı Hak bir çiçekten bize kudretinin sonsuzluğunu ders vermedi mi? Bir. İkincisi, bize vaat etmişti ahireti. Öldükten sonra sizi dirilteceğim dedi. Fakat biz bir türlü aklımıza sığdıramadık. Çünkü insan fıtratı icabı, yaratılışı gereği gözüyle görmek ister. İbrahim Peygamber, Ya Rabbi nasıl öldükten sonra diriltecek ya? İmanım var ama bir türlü aklıma yatmıyor. Ne diyor Cenab-ı Hak? Kuşu diyor parçala. Her birini bir dağ başına koy. Sonra bir bakıyor ki hepsi toplanmış. Şimdi bu bir mucize. Doğru mu? Biz bu olaya şahit olmadık. Ama şahit olduğumuz bir mucize var. Hangi mucize o? Gözümüzün önünde vücudumuzun bütün parçaları kainattan toplanıp da bu vücut ölü hücrelerden, ölü atomlardan toplanıp bir araya gelip de canlı bir vücut şeklinde yaratılmıyor mu? Kuşun parçaları dağlardan, taşlardan toplandı da bizim parçalarımız nereden toplandı? Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Ubey İbni Halef bir insan kemiğini ufalayarak geliyor. Men yuhyil izame ve hiye ramim. Yasin suresinde geçer. Bu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. Meydan okuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ayet geliyor. Sen de hiç yoktan, ilk başta bütün kainattan toplayıp da yoktan kim icat ettiyse ikinci seferde o diriltecek. Bir şeyi yoktan ilk defa mı yapmak daha zordur? Parçaları dağılmış bir bütünü ikinci defa toplamak mı daha zordur?
Şüphesiz ikincisi birincisine göre daha kolaydır. Birincisini yapana ikincisi zor gelmez diye demek Cenab-ı Hak şu bahardaki dirilişle bizim dirilişimizi bize ders verip benim kudretime zor gelmediği gibi insana nispeten kıymetsiz ve ehemmiyetsiz olan mahlukatı, otları, ağaçları, hayvanatı bile kışta öldükten sonra baharda yeniden diriltmişken eşrefi mahlukat olan insanı toprağın derinliklerinde unutur muyum? Hiç bu benim hikmetime, adaletime, kudretime yakışır mı? Öyleyse en basit tabakayı hayatta olan otların, bitkilerin, nebatatın hayatını bile unutmayıp kışta öldükten sonra baharda dirilttiğime göre mahlukatın en şereflisi olan insanı asla toprağın derinliklerinde unutmam, terk etmem, mutlaka ve muhakkak diriltirim diye bahardaki diriliş bize ahiretteki ebedi dirilişin hem müjdesini hem de ahirette bizi ebedi diriltmeyi vaat eden zatın vaadini yerine getirmekte muktedir olduğunu ders verirken bize aynı zamanda cennetin müjdesini vermiş oluyor ve cennete bizi ikna ettiğinde cennete olan iştiyakımız bizi ruhen, manen cennetin sokaklarında gezdiriyor. Şimdi birisi diyelim size Türkiye'nin en güzel şehri hangisi? Diyelim mesela Yozgat. Niye gülüyoruz bir dakika ya? Allah Allah git. Şimdi Yozgat'ta bir köşk vaat etti. Abi kalsın be. <laughs> Bize yaramaz. Neyse tamam. İstanbul'da Boğaz'a nazır bir yalı vaat etti. Şimdi vaat etti ama baktınız ki adam arabası bile yok altında. Bisikletle geziyor. Ya adam ayağını yerden kesecek arabası yok. Bana vaat ettiği yalıyı bu adam rüyasında bile göremez. Onun vaadi sizi heyecana getirir mi? Güler geçersiniz. Ama bir baktınız ki adam İstanbul'un yarısının sahibi. Bir de sizden önce bir sürü insana da öyle şeyler vaat etmiş ve vermiş. Bir de gerçekten sizi çok sevdiğini size daha önce o yalıdan daha büyük ikramlarla göstermiş. Onun vaadi sizi heyecana getirmez mi? Şimdi bir de vaat ettiğini yapabilecek gücünü, kuvvetini keşfettikçe bir de size vaat ettiği gibi başkalarına vaat ettiklerini yaptığını da referansları var. Keşfettikçe sizin onun vaadine olan iştiyakınız arttığı gibi oturduğunuz yerde sanki o yalının içinde dolaşıyormuş gibi o lezzeti, cesediniz o yalıya girmese bile ruhunuz oturduğunuz yerde o zevki hissetmez mi? Heyecandan, lezzetten, zevkten daha ceset olarak, beden olarak giremediğiniz yalıya ruhen girmiş ve artık onun tadını çıkarıyorsunuz. Aynı mana. Cenneti bize vaat etti fakat çileli dünyadayız. Şimdi onun vaadine olan itimadımız arttıkça, bahardaki icraatını gösterdi, baktık ki bize vaat ettiği ona çok kolay.
Ve gözümüzün önünde en basit mahlukatı bile öldükten sonra 1'e 10, 100, bazen 1000 dirilten asla bize vaadini yerine getirmeme ihtimali var mı? Öyleyse dünyadayken ruhen o cennetin içinde sokaklarında sizi gezdirir. Dünyadayken manen, manevi olarak o cennete sizi değil mi sokar? O cennetten çıkmak istemeyeceksiniz diyor ya. İşte ehli imanı dünyada manevi cennete sokamazsanız o haramların içindeki sahte cenneti arayıp durmak zorunda. İşte haramları, günahları terk etmenin en kestirme ve en kalıcı yolu bu. Yoksa o haramı terk et, bu günahı terk et, şunu terk et, bunu terk et. Adam haramı, günahı keyfinden işlemiyor ki. Orada bir zevk var, insanda lezzete müptela. O hazzını, o zevkini terk edemediğinden haramdan, günahtan vazgeçemiyor. Ama sen onlara o haramların, günahların içindeki zevkin çok daha ötesinde ebedi, sonsuz, baki ve ruhunu cennetin göbeğine koyacak, cennetin içine sokacak o lezzeti tattırdın mı? Marifetullah'taki o imandaki lezzeti aldı mı? Daha ona haramı, günahı terk et demene gerek yok. Zaten o vaziyette haramın, günahın hiçbir cazibesi kalmaz ki ya. İşte bu yöntem, bu yol, şu eserleri okumak, bu hakikatlerin içine girmek bizi dünyada da ahirette de her türlü tehlikeden, beladan, vebadan kurtaracak inşallah. El Fatiha.
Bu videoların daha fazla izlenip başka gönüllere de ulaşmasını istiyorsanız abone olup beğenip yorum yazmayı unutmayın.